Özlem Hanım'ı da burada kınıyorum. Ben de iki metreyim, Ömer'le aynı. Özlem Hanım'ın gözünde eğer atölyede oyuncuysanız ve boyunuz bir doksan üstüyse gay oynamanız gerekiyor. Özlem Hanım ee, daha önceki oyunumuzun adı, oyunun adını unuttum. Neydi? Metot. Metot. Granola Metodu oyununu oynuyoruz. İşte e, kime ne rol dağıtılacağı belli oluyor. Biz de hepimize dalga geçiyoruz. İşte sen gay olacaksın, ben gay olacağım, o gay olacak. Oyun bir bitti. Gay oynuyorum. Hem de transseksüel bir gayim. <laughs> Hoş bir durum değildi. Yani oradaki durum şöyleydi aslına bakarsanız. Sakarya insanı ve genel olarak bakıyorsanız şu mantıkta oluyorsunuz hepiniz. Bakıyorsunuz, ulan ibne. Herkeste gizlenim bu. E, genelde erkeklerden küfür yedim ben o gün oyundan sonra. Kızlar sempatiyle yaklaşıyor. Aa ne kadar tatlı, aa ne kadar hoş falan diye. E tamam dedim, belki bir dahaki oyunda biraz daha ortasını bulurum. Geçenki oyunumuzda Next Step'te bu sefer de üç nişanlıyı bir arada idare edeni oynadım. Bu sefer de kızlardan küfür yemeye başladım. Yavşak. İşte erkeklerden de o bravo adamsın falan vesaire gibi.